Aşı konusunda iyi başlanan süreç, aşı temininde yaşanan sıkıntı nedeniyle duraksadı. Toplum bağışıklığı ve salgını yenebilmek için aşılama ne kadar önemli?
Şu anda elimizde en önemli silah aşı. Aşı ile ilgili politikamızı ve teminle ilgili konuda çok yeterli olamadık. <clears throat> Ve dolayısıyla en az 120 milyon aşı olması lazım ki 60 milyon vatandaşımızı aşılayalım ve dolayısıyla aşılı olarak kontamine olsa bile daha hafif geçirmesini, yoğun bakımların yatan hasta sayısının azalmasını, ölüm oranlarının da düşmesini sağlayabilelim. Bununla ilgili de yeteri kadar güvenilir bir bilgi alamadık. Yani Sayın Sağlık Bakanımız, meslektaşım bir takım açıklamalar yaptı. 50 milyon gelecek dedi. Daha sonra bir 50 milyon daha gelecek dedi. Ama şu anda onunla ilgili de güvenilir, net, tarih belli, ne kadar geldi, ne kadar gelecek, ne zaman gelecek, ne zaman bu aşı programı sonlanacak, bu da belli değil. Bütün bunlar bakıldığı zaman bizim belli bir süre sonra belki de temenni etmiyorum ama tam kapanmaya geçmek mecburiyetimiz olabilir. Şimdi görülen hadise şu, 60 yaşın üstü aşılandı, onlarla ilgili hastaneye müracaat oranları düştü. Ama şimdi çocuklara, gençlere doğru inen bir salgın süreci var. Bu da başka bir tehlike. Genç yaştaki hastalarımız ve geldiğimiz nokta. Şu anda yaşanmakta olan, daha da yaşanacağı görünen yoğun bakımların dolu olması nedeniyle hastaların acilde bekletilmesi. Adeta yoğun bakımdan bir boşalma olsun, öyle veya böyle. Onun yerine acildeki hastayı oraya alalım şekli geldi. Bunlar hep söylendi ve yatak ve yoğun bakım ünitelerinde doluluk oranı tam full olduğu zaman yeni hastaların bu tedaviden faydalanmaması gerekiyordu, onu getiriyordu. Bütün bunları düşündüğümüzde bu tedbirin gecikmiş ve maalesef tıbbi olarak söylüyorum, yetersiz olduğunu düşünüyorum ve yeni full kapanmaya da hazır olmamız gerektiğini söylemek durumundayım.